Merhabalar.
Merhabalar hocam.
Ekranım geldi sanırım, değil mi?
Geldi hocam, başlayabilirsiniz.
Tamamdır. Ben Nilay Şekerin, Döhler Gıda Ar-Ge Merkezi projelerinden sorumluyum İstanbul tarafından. Şu an son yıllarda çok popüler olan bir konu var. Şeker azaltma konusu özellikle endüstriyel gıdalarda. En çok çalıştığımız konulardan bir tanesi diyebilirim. Bugün bununla ilgili aktarımda bulunacağım sizlere. Son yıllarda beslenme alışkanlıklarına bakacak olursak daha çok atıştırmalık gıdalar üzerine yoğunlaşmış durumda ve ayrıca alkollü içecekler tüketiminde de bir artış söz konusu. Atıştırmalık gıdalar dediğimizde aklımıza gelenler yağ oranı yüksek, tuz oranı yüksek ve şeker oranı yüksek gıdalar. Dolayısıyla bunların tüketiminde artan bir tüketim söz konusuyken ve hareketsiz yaşamın da buna eklenmesiyle beraber obezitedeki artış tabii ki kaçınılmaz oluyor. Bununla ilgili yapılan bir araştırmada özellikle Akdeniz bölgesindeki ülkelere bakıldığında genç nüfusun %80'inin üzerinde obezite görüldüğü belirleniyor. Bunun dışında Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı bir yine araştırma var. Bunda da 1.9 milyar yetişkinin normal kilosunun üzerinde olduğunu görüyoruz. Tabii bununla ilgili olarak bir aksiyon alınması gerektiğiyle ilgili bütün işte devletler, firmalar vesaire bir sürü çalışma yürütüyorlar. Yine yapılan bir pazar araştırmasında tüketicilere bir soru yöneltiliyor. Şeker tüketimi hakkında düşünüp düşünmedikleri soruluyor ve %90'ı şeker tüketimi üzerine düşündüğünü beyan ediyor. Ve bunların %44'ü de sağlıklı gıda denildiğinde akıllarına ilk gelen şeyin şeker azaltılmış veya düşük şekerli gıda olduğunu belirtiyorlar. Tüketicilerin de bu konuda bilinçlenmesi ve bu alana talebin artmasıyla şeker tüketimiyle ilgili çalışmalar gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Buradaki tabloda gördüğümüz üzere şeker yine tüketicilerin en büyük düşmanı olarak görünüyor. Ve globalde ve Avrupa'da yapılan çalışmaları karşılaştırdıklarında insanların en çok şeker tüketimini azaltmaya yönelik bir çabada olduğu görünüyor ve %47'si insanların şeker tüketimini azaltmaya çalışıyor. Bunun dışında yine kalori azaltmaya çalışanlar, yağ azaltmaya çalışanlar, karbonhidrat azaltmaya çalışanlar ve tuz azaltmaya çalışanlar da var. Ve bunlar da yine gündem konulardan bir tanesi diyebiliriz.
Son yıllarda piyasaya çıkan ürünlerde şeker üzerine yapılan beyanlara baktığımızda, global çapta baktığımızda en çok ilk sıradaki beyanımız şeker eklenmemiş gıdalar olduğunu görüyoruz. Bunun ikinci sırada da kalorisi azaltılmış, üçüncü sırada da şekersiz gıdalar takip ediyor. Diğer beyanları da yine burada görebiliyoruz. Onun dışında Kuzey Amerika'ya baktığımızda globalden çıkıp yeni piyasaya çıkan gıdaların yine birazcık farklılaştığını görüyoruz ama yine şeker en üstlerde. En üstte şekerden biraz farklı olarak karbonhidrat geçmiş, arkasına şekeri azaltılmış gıdalar geliyor ikinci sırada. Son yıllarda özellikle 2019 yılına baktığımız zaman gazlı içeceklerde şeker kullanımının artışı yaklaşık %6 olarak belirlenmiş. Fakat tatlandırıcılara baktığımız zaman bu artış %18. Buraya baktığımız zaman gerçekten yine şeker azaltma çalışmalarının ne kadar gündemde olduğunu ve ne kadar fazla çalışıldığını görebiliyoruz. Yine 2016'da yapılan bir çalışmada baktığımızda şeker ikamesi ürünlerin market hacminin 13,7 milyar dolara ulaştığını görüyoruz ve bu gerçekten gün geçtikçe artıyor. Şeker beyanlarından bahsettik. Şeker beyanlarını nasıl yapıyoruz ve neye göre değişiyor? Tabii ki hani bir bunların regülasyonu var. Regülasyona göre uygulanan beyanlar söz konusu. Bunlara birazcık detayına girmem gerekirse, bir gıdaya düşük şekerli diyebilmemiz için maksimum 2,5 gram 100 mililitre içecekte şeker olmalı. Düşük kalorili diyebilmeniz için maksimum 20 kilokalori içermeli 100 mililitre bir içecek. Yine şekeri azaltılmış beyanında bulunabilmeniz için rakip ürünlere göre %30 oranında az şeker kullanmanız gerekiyor. Şekersiz ürün beyanını yapabilmeniz için maksimum 0,5 gram 100 mililitre şeker, 100 mililitrede 0,5 gram maksimum şeker bulunmalı. Zero beyanı da yine maksimum 4 kilokalori şeker, 4 kilokalori içermeli 100 mililitre içecekte. Light diyebilmeniz için, light beyanında bulunabilmeniz için yine şeker azaltmayla aynı beyan içeriyor. %30 oranında rakiplerden düşük olmalı. Şeker ilavesiz birçok ürün olabilir. Şeker ilavesiz olması şekersiz anlamına gelmiyor. Şeker ilavesiz beyanını yapabilirsiniz şekerli bir içecekte. Fakat içerisinde doğal olarak şeker içerir beyanını da eklemeniz gerekiyor. Bu şeker azaltma konusunda özellikle devletler de bu konuda obezitenin artışından dolayı özellikle bazı önlemler almaya çalışıyorlar ve vergilerle bunu desteklemeye çalışıyorlar. 40'tan fazla ülke şeker üzerine bir vergi uygulayarak bu çalışmaları arttırmaya çalışıyor, şeker azaltmaya yönelik çalışmaları. Ve bu grafikte gördüğünüz gibi 2012-2020 yılları arasında bakıldığımız zaman şeker azaltma beyanları ile ilgili kısma baktığımız zaman yaklaşık %28 oranında yıllık bir artış görünüyor. Her yıl olarak bu artışı gördüğümüzü düşünecek olursak oldukça yüksek bir artış diyebiliriz.
Bunun da dışında gıda firmaları da tabii ki bununla ilgili aksiyonlar almaya devam ediyor. Bununla ilgili bazı zorluklar da söz konusu. Gündemler de sürekli değişiyor. Bazen ilk olarak ilk şekerli içeceklere yönelilirken daha sonra işte şekersiz gıdaların nasıl, hangi ürün popülerse daha çok onun üzerine çalışılıyor. Doğallık da en önemli algılardan bir tanesi şu an günümüzde. Ve meyve suyunu aslında %100 meyve suyu olarak düşünecek olursak doğallık, doğal diyebileceğimiz bir içecek. Fakat son yıllarda bununla ilgili de sağlıksız olduğunu, şeker açısından sağlıksız olduğuna dair bazı karışıklıklar söz konusu. Bu nedenle meyve sularında da yine düşük şekerli içeriğe gidilmesi teşvik ediliyor. Bununla ilgili gıda sektöründe neler yapılabilir? %100 meyve suyunu piyasaya sunmak istediğiniz zaman yapabileceğiniz şey meyve oranını yine %100'e tutabilmeniz gerektiği için farklı alternatiflerden bahsedebilirim buradan. Mesela Hindistan cevizi suyu kullanabiliyorsunuz. Hindistan cevizi suyu kullandığınız zaman şeker içeriği düşük olduğu için buradan meyve oranının bir kısmını karşılayıp bu şekilde meyve suyunuzun şekerini azaltabiliyorsunuz. Onun dışında yine aynı şekilde sebze suları, sebze sularının da şeker içerikleri düşük olduğu için bu şekilde bir yöntemle %100 meyve suyunu sağlayabiliyorsunuz meyve içeriğinin bir kısmını sebze sularından getirerek. En son olarak da baktığımız zaman meyve seçimi. Karışık meyve suyu üretirken meyve seçiminizde düşük şekerli meyvelerden bir kombinasyon oluşturmak üzerine kurarsanız bunda da yine daha düşük şekerli bir ürün elde etmiş olabilirsiniz. %100 meyve sularının dışına çıktığımız zaman yine şeker azaltmaya ilgili baktığımızda şekerli içecekler var, şekerli gıdalar var. Şekerli içeceklerde veya şeker azaltma dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şey bizim tatlandırıcılar oluyor aslında. Tatlandırıcı kullanımı oluyor. Tatlandırıcı tek başına kullanabilirsiniz. Şekeri direkt çıkartıp şekersiz bir gıda elde etmek için. Fakat bunda da bazı problemler söz konusu oluyor. Şeker, mesela bir içeceği içtiğiniz zaman duysal olarak bir doygunluk hissi veren bir ingredient, içerik, ham madde diyebiliriz. Bunu çıkardığınız zaman sadece tatlandırıcıyla tatlandırılmış bir içecek içtiğinizde bu boşluğu bu içecekte hissedersiniz ve tüketicilerin çok kabul ettiği bir ürün olmayabilir. Bu nedenle bunu alternatif olarak bazı yöntemler geliştiriliyor. Bunlar ne olabilir? Kıvam arttırıcılarla bu doygunluk hissi sağlanabilir. Onun dışında tatlandırıcılardan gelen bazı off notlar, acılık gibi bazı şeyler var. Bunları yok etmek için tatlandırıcı karışımları kullanılabilir. Veya tatlandırıcı ek olarak şeker aromaları kullanılabilir. Şeker aromalarıyla birazcık bunları azaltıp, tatlandırıcı kullanımı azaltıp şeker aromasıyla bu hissiyatı verip bu şekilde bir düzenleme getirilebilir. Onun dışında yine maskeleyici ajanlarla bunlar desteklenebilir. Özellikle bu acılıkla ilgili olan kısımlar.
Gıdalara geçtiğimiz zaman, gıdalardan bahsedecek olursak da gıdadan bahsettiğim mesela sos gibi bir gıdaya şeker azaltma uyguladığınız zaman veya şekeri direkt içinden çektiğiniz zaman yapısında gerçekten çok belirgin bir değişiklik göreceksiniz. Bu yapısını sağlamak için de mutlaka kıvam arttırıcılarla bir desteklemek gerekiyor. Yani tadının dışında en büyük zorluk da burada kıvamı olacaktır. Yine işte kıvam arttırıcılar, işte meyve sularından gelen bazı lifler gibi destekleyici ürünlerle bunları destekleyebiliyoruz. Aslında şeker azaltma ile ilgili aktaracaklarım bu kadar diyebilirim. Sorusu olan varsa alabilirim.